Bu videoda adet döngüsünden bahsedeceğim. Biraz adet döngüsünün özellikleri nedir, nasıl işler bilirseniz kendi vücudunuzu da daha iyi tanıyacağınızı düşünüyorum. Önce bir kadın genital organlarını tanıyalım. Şimdi burada benim küçük örgüden yapılmış bir rahmim var. Burası rahmin kendisi, burası rahim ağzı, tüplerimiz ve yumurtalıklarımızı temsil ediyor. Şimdi biz her ay bir bebek sahibi olabilmek için vücudumuzu hazırlıyoruz. Ve bu hazırlık eğer gebelikle sonuçlanmazsa o zaman adet görerek içeride hazırladığımız dokuyu dışarıya atarak bu ayı bitiriyoruz. Biz de buna adet kanaması, regl, periyot çeşitli isimler veriliyor. Rahmin içerisinde, kasların içinde bir doku var. Bunun adı endometriyum. Bu endometriyum dokusu her ay yumurtamız oluşurken kalınlaşıyor ve bir bebeğin yerleşmesine açık hale geliyor. Şöyle oluyor, adet gördüğümüz ilk gün bir yumurta olgunlaşmaya başlıyor. Yaklaşık iki hafta kadar süreyle olgunlaşırken içinde bulunduğu kist küçük mikroskobik bir kistken büyük, yaklaşık iki santim büyüklüğünde bir folikül haline geliyor. İyice hazır olduğu zaman bu çatlıyor. Biz buna yumurtlama diyoruz. Kist açılıyor, içindeki yumurta dışarıya çıkıyor. Şimdi bu adetimizin başladığı günden itibaren iki hafta boyunca yumurta olgunlaşırken bir östrojen dediğimiz hormon salgılıyor ve bu hormon endometriyum dokusunun taze bir şekilde oluşmasını, kalınlaşmasını sağlıyor. Yumurta çatladıktan sonra bu folikül dediğimiz kistin geri kalanları başka bir yapı oluşturuyor ve bu yapıdan bu sefer progesteron hormonu salgılanmaya başlıyor. Progesteron hormonu endometriyumu, kalınlaşmış olan endometriyumu daha farklı bir hale getiriyor, olgunlaştırıyor. Bu sırada yumurtlama oldu ya, yumurta hücresi folikülden dışarıya çıktı, tüplerden ilerliyor. Eğer bir spermle karşılaşırsa dölleniyor ve rahmin içerisine hazırlanmış endometriyum dokusunun içerisine yerleşiyor, gebelik oluşuyor. Eğer bu süreç olmazsa, yani gebelik oluşmazsa o zaman yumurta hücresi yavaş yavaş canlılığını kaybediyor ve dokuların içerisinde kayboluyor. Bu kalınlaşmış ve olgunlaşmış olan rahim iç dokusu, yani endometriyum dediğimiz dokuysa bir kanamayla birlikte dışarıya atılıyor. O kanamanın başlamasıyla hemen yeni bir döngü, yeni yumurta oluşuyor, içeriye kalınlaşıyor. Ondan sonra yumurtlamadan sonra progesteron etkisiyle olgunlaşıyor. Döllenmiş yumurta gelirse gebelik oluşuyor, gelmezse adetle tekrar aynı döngüyü başlatıyoruz.
Bunu her ay yaşıyoruz. Bu süreç hormonların birbiriyle iletişimi, yumurtanın oluşurken östrojen salgılaması, bir arada L H piki dediğimiz bir değişik bir süreç oluyor. Bunların yaşanmasının hep bir mekanizması var. Hep birbirleriyle bir hormon diğerine salgılan, salgılanma diye diye giden bir döngüye sahip. Ve bu döngünün işlemesi için normalde bizim yaklaşık olarak yirmi sekiz günlük bir sürecimiz var. Yani herkesin adetinin birinci gününden diğer birinci gününe kadar yaklaşık ortalama yirmi sekiz güne ihtiyacı var. Biz adet dönemini ikiye ayırıyoruz. Yumurtlama öncesi dönem ve yumurtlama sonrası dönem olarak. Birinci dönem, ikinci dönem de denebilir. Birinci dönemde daha çok yumurtadan, yumurtanın oluşturduğu folikülden salgılanan östrojen ve rahim iç duvarının yapılıyor olması dolayısıyla vücut daha bir yapıcı döneme geliyor. Daha bir östrojen etkisinde, daha kadınsı hissettiğimiz, daha keyfimizin yerinde olduğu, enerjimizin yüksek olduğu, kendimizi belki güzel hissettiğimiz vesaire bir dönemde oluyoruz. Sonra yumurtlama zamanını pek hissetmeyebiliriz ama bazıları yumurtlama olan tarafta bir küçük ağrı, birkaç saat süren bir ağrı şeklinde hissedebilirler ama bazıları hiç hissetmiyorlar. Ondan sonra progesteron salınmaya başladığı için bu progesteron biraz daha bizi böyle e, her yerim şiş şiş şeklinde e, ifade edebileceğimiz şekilde böyle bir ödemli, bir rahatsız, sivilceler daha çok çıkmaya başlıyor. Daha yorgun hissediyoruz, daha depresif hissediyoruz. Bu, bu şekilde hissettirebiliyor. İkinci dönem daha enerjimizin düşük olduğu dönemler. Adet zamanlarındaysa e, bazılarımız gerçekten demin Cem Yılmaz'dan alıntı yaptığım gibi indirmiyorum bu uçağı şeklinde <laughs> e, tam ruh hallerine girebilirler. Bunlar tamamen normal. Perimenstrüel sendrom dediğimiz bir durum var. Bu hormonal değişimlerden çok fazla etkilenme durumu. Bunların tedavisi için de yani tedavi denir mi bilmiyorum. Bu bizim kadınlarımızın bir güzel özelliği aslında. Hormonlarla duygu durumumuzun, bedenimizin çok değişkenlik içerisinde olması aslında çok güzel bir şey. Ama bazılarının çok rahatsız edici düzeye ulaşabiliyor. O zaman da tedavisi konusunda doktorunuza danışabilirsiniz. Adet düzensizlikleriyle başvuran kişilerde biz genelde şu sorunu yaşıyoruz. Tam olarak ifade edemiyorlar ne düzensiz. Mesela diyor ki ayda iki kere adet oldum. Ayın bir birinde adet oldum, bir de otuzunda adet oldum. Aslında ikisinin arasındaki süre otuz gün, yirmi sekizden birazcık daha uzun. Ona göre hani sık adet oldum, aynı ayda iki kere adet oldum gibi düşünüyor. Ama süresi aslında normalden iki gün bile uzun, değil mi?
O yüzden biz eğer bir adetle ilgili şikayetiniz varsa doktora danışırken kullanmanız gereken, yani size yardımcı olacak birkaç kriterimiz var. Bunları dikkate alarak adetlerinizi takip ederseniz iyi olur. Bunlardan birincisi sıklık, diğeri süre, diğeri şiddet. Adetin sıklığı yirmi sekiz günde bir olur dedik bu mekanizmadan dolayı. Tabii herkes de aynı şekilde olmak zorunda değil. yirmi bir gün ve kırk gün arasında normal kabul ediyoruz. Bu hormonların işleyebilmesi için bu süreye ihtiyaç var ama herkes de farklı. Yumurtlamanın ne zaman olacağı belli değil. Yani hani adetin ilk günü yumurta olgunlaşmaya başladı dedik ya, bu çok fazla faktörden etkileniyor. Mevsimden, psikolojinizden, yediklerinizden vesaire. Bazen çok erken bir yumurtlama oluyor, hemen yedinci gün gibi. Bazense bu yumurtlama gecikiyor. Daha on dördüncü gün değil de yirmi sekiz otuzuncu gün gibi bir yumurtlama oluyor. Bu süreç değişken ve çok fazla şeyden etkileniyor. Ancak yumurtlamadan sonra on dört gün sonra biz adet görüyoruz. Bu süreç biraz daha belirgin, on dördüncü gün gibi. Şimdi dolayısıyla en geç kırkıncı gün biz adet görüyoruz adet döngüsüyle beraber. Eğer yirmi günden kısa ya da kırk günden uzun sürüyorsa adet aramız, o zaman biz adet sıklaşmasından ya da seyrekleşmesinden bahsediyoruz. Bunun için her zaman adetin başladığı günü esas alıyoruz. Başladığı gün çünkü bu hormonal döngü başlıyor. İkinci bir şey adetin süresi. Şimdi başladıktan sonra yaklaşık dört beş gün sürmesi çok sık gördüğümüz bir durum, normal kabul ettiğimiz durum. Ama bazılarında yedi sekiz güne kadar uzayabilir. En fazla on günü normal kabul ediyoruz. Yani öncesi lekelenme, sonrası lekelenme dahil adetle ilgili sürenin on günü geçmesi normal kabul edilmiyor. Ama on güne kadar süren adet döngümüz normal kabul ediliyor. Bir de şiddet konusu var. Adetin şiddeti. Bunda da az, orta ve çok diyebiliriz. Herkesin tabii kendine göre normalleri var ama şöyle kabul edebilirsiniz. Yani lekelenme dediğimiz sadece işte çamaşırımıza bir iki damla kan gelmesi ya da hatta onun bile olmayıp sadece tuvalette peçeteyi sürdüğümüzde kanlı bir sıvının gelmesi ama onun dışında pet ihtiyacının olmamasına lekelenme diyoruz. Çok hafif, neredeyse günlük petin yeteceği miktarda olmasına çok az adet görmek diyoruz. Normal adette hani birkaç saatte bir pedimizi, tamponumuzu değiştirmek zorunda olduğumuz adet normal. Aşırı kanamalarsa hani bir iki saat içerisinde büyük bir tamponun ya da büyük bir pedin bitmesi durumunda çok adetten bahsediyoruz.
Eğer bunu da geçen bir kanama varsa bu artık zaten aşırıyı da geçiyor. Böyle musluk açılmış gibi kanıyorsa bunlar ciddi, acil müdahale edilmesi gereken kanamalar. O artık adet değil, hiç de normal değil. Diyelim ki dört gün boyunca görüyorsunuz. Ama bu dört gün normal miktarda kanamadın önünde lekelenme olan birkaç gün oluyorsa bunun adı adet öncesi lekelenme. Birkaç gün peşine leke leke devam ediyorsa bunun da adı adet sonrası lekelenme. Biz hani adetin birinci gününden diğer adetin birinci gününe sıklığı hesaplayalım diyoruz ya. Bunu hesaplarken biz lekelenmeden kanamaya geçtiği günü adetin birinci günü kabul ediyoruz. Diğer adette de aynı şekilde lekelenmelerin olduğu gün bittikten adetin başladığı günü birinci gün kabul ediyoruz. Adet öncesi lekelenme sayıyoruz. Adet öncesi ve adet sonrası lekelenmelerle birlikte toplam on güne kadar olması normal, bundan uzun olması normal değil. Adetin çok gelmesi bir sorun çünkü kan kaybıyla karşı karşıyayız. Gereksiz miktarda kan kaybetmek istemiyoruz tabii adet dönemi boyunca. Ama az gelmesi diye bir sorunumuz yok. Adetin şiddeti her gün leke leke şeklinde olabilir. Süresi sadece bir gün sürebilir. Bunun hiçbir önemi yok. Eğer diğer kriterlerden bir sıkıntımız yoksa o zaman sadece adetin az gelmesi hiçbir önem arz etmez. Özellikle sizin adetleriniz hep öyleyse demek ki döngünüz bu şekildedir. Hastalarım bazen şöyle bir şikayeti oluyor. Bir hastam öyle demişti. Adetlerimden yeterli randıman alamıyorum. Dedim bu şey tarım motoru mu, nasıl <laughs> randıman alıyorsun? Yani çok kanıyorsun, çok sağlıklısın diye bir şey söz konusu değil. Buna dikkat etmek lazım. Bir de adet günleri hariç, yani o on günlük dönemler haricinde arada bir gün sadece lekelenme oluyorsa buna adet dışı lekelenmeler ya da bir gün kanama oldu mesela adet düzeniyle alakasız. Buna da adet dışı kanamalar diyoruz. Bunlar normal değil. Nispeten normal olan zamanlar da var. Bazen yumurtlama gününde çok az bir lekelenme görmek hormonların dalgalanması nedeniyle olabilecek bir şey. Ancak bu adet düzeninin dışındaki kanamaların neden olduğuna doktorunuzun bakması gerekir. Genelde burada polip gibi bir sıkıntı arka planda yatıyor olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi bir sıklığımız var. Kaç günde bir adet gördüğümüz, bir süremiz var. Kaç gün süreyle adet gördüğümüz, bir de şiddet meselesi var. Lekelenme az, orta, yüksek diye.
Şimdi bunların hepsini birbirinden ayırt etmemiz lazım. Bunun için de ben size adet takip programları cep telefonlarında var. Onu önerebilirim. Ya da şöyle grafikte gördüğünüz gibi bir adet takvimi üzerine adetin şiddetini, hangi gün ne kadar adet gördüğünüzü yazabilirsiniz. Bunun üzerinden tanı koymak bize çok fayda sağlıyor. Çünkü adet mekanizmalarıyla ilgili nerede bir eksiklik, nerede bir sorun varsa bu hemen adetin sıklığına, süresine ya da şiddetine yansıyor. Bazı şeyler daha çok polip gibi, miyom gibi sorunları düşündürürken bazı şeyler kanama bozukluklarını düşündürebilir, hormonal bozuklukları düşündürebilir. Şimdi hangi durumda ne olur? Bunu böyle videolarda benim açıklama şansım yok. Bu zaten sizin kadın doğumcunuzun işi. Kadın doğumcunuzun sizin özellikle geçmiş altı aydaki, hatta mümkünse bir senedeki adet düzeninizi hele görsel olarak böyle bir tabloda görmesi neredeyse tanıyı koyduracak bir şey. Bir de üstüne muayenede, ultrasonda ne görüyorsak ona göre biz sizin sorununuz neyse onu çözmemiz mümkün. Ama bunun için bize adetim düzensiz demeniz yetmiyor. Çünkü sık adet görmek başka bir şey, çok adet görmek başka bir şey, seyrek adet görmek başka bir şey, adetin süresinin uzaması ama dengesinin normal olması başka bir şey. Hepsinin ait olduğu hastalıklar, sebep olduğu hastalıklar da farklı. Bu nedenle siz adet gördüğünüz günleri miktarlarıyla birlikte güzel bir çizelge hazırlayıp doktorunuza gösterirseniz size tanı konması ve yardımcı olması normal. Şimdi gelelim en sık adetle ilgili gelen sorulara. Şimdi normalde yirmi sekiz günde bir adet görüyorsunuz saat gibi. Bu gerçekten çok nadir kadında vardır. Genelde hani yirmi günde otuz gün arası adet görürler. Bu tamamen normaldir. Birkaç gün öne gelmesi, birkaç gün geriye gitmesi hiçbir anormalliği göstermez. Nadiren bazen kadınlarda kırk günü geçen adet döngüsü de olabilir. Diyelim ki hani senede bir kere gibi, hadi taş çatlasın senede iki kere gibi. Hani kırk günü geçti diye, gebelik yoksa tabii, kırk günü geçti diye hemen adette bir sorun var, benim bir sorunum var diye düşünmenize gerek yok. Hemen bir şey yapmaya da gerek yok. Eğer bir şikayetiniz yoksa, karın ağrısı gibi bir şikayetiniz yoksa kırk günü geçti, elli güne ulaştı, gebe değilseniz hiç sorun değil. Bir süre sonra vücut yumurtlamadığını anlayıp size yeni adet döngüsünü başlatacaktır. Bu bahsettiğim tabii düzenli adet gören birinde bir kereye mahsus olan bir durumdan bahsediyorum. Hemen panik olmaya, hemen muayene olmaya gerek yok. Bizim de zaten yaptığımız gebelik testi yapıyoruz. Gebe değilseniz o zaman bekliyoruz. Tabii ki adet söktürücü kullanılabilir ama bunu aslında bizim adetten üç ay geçmeden çok fazla kullanmamamız lazım.
Adetten üç ay geçti, biz hala adet olmadıysak o zaman adet söktürücüyle adet döngüsü yeniden başlatılabilir. E, bu çok sık oluyorsa, yani bir, birkaç adette bir biz üç ayı geçen adet döngüleri yaşıyorsak o zaman ne sorun var diye bakılıp bunu düzeltmek için çözüm bulabiliriz. Ancak kırk günü geçti, işte elli gün oldu diye hemen adet söktürücü kullanmaya başlamak çok iyi bir fikir değil. Doktora gittiğinizde de ne bulunacak? Muhtemelen bir kist bulunacak. Bu kist nedir? O folikülde hani yumurtlama olmadan önce folikülün içinde yumurta olgunlaşıyordu ya. Olgunlaşıyor ama çatlayamıyor. Çatlayamadığı için biraz daha büyüyor. iki santim değil de üç santim, dört santim kadar bir kist oluşuyor. Ama bu çatlama gerçekleşmediği için öyle kalıyor o kistimiz. Dediğim gibi vücudun dengesi bunu anlayıp da yumurtanın çatlamadığını anladığında ve döngüyü tekrar başlatacak mekanizmaları yerine koyması yaklaşık üç ayını alabiliyor. Şimdi burada kist gördük diye hemen böyle bir panik olunuyor. Ay benim adetim gecikti, kistim de varmış, bunun tedavisini olacağım. Tedavi olacak bir şey yok ortada. Yani bir kere adet gecikti, bir mekanizma bir kere şaştı. Bu çok önemli bir durum değil. Ama üç ayı geçtikten sonra tabii ki hani adeti tekrar başlatmak, adet söktürücü kullanmak uygun olabilir. Bunu doktorunuzla birlikte konuşup karar vermek lazım. Öyle kendi kafanızdan, eczaneden adet söktürücü alıp kullanmayı, hele ki üç ay geçmeden bunu yapmayı hiç tavsiye etmiyorum. Bir başka konu daha var. Adeti geciktirmek. Tatile gideceğim, düğünüm var vesaire diye adeti geciktirmek. Bu tabii ki yapılabilir bir şey. Şöyle yapılıyor. Beklenen adetten yaklaşık üç gün önceden önce bir ilaca başlıyoruz ve bu ilacı yaklaşık on gün kadar kullandığımız zaman adetimizi on gün geciktirebiliyoruz. Ama bunu ben hiç tavsiye etmiyorum. Bunu özellikle çok sık kullanmak vücudun dengesini çok bozan bir şey. Ee, ve ben hani dengelerin hiç bozulmaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer gerekiyorsa, çok gerekiyorsa, özellikle mesela düğününüz için çok gerekiyorsa, düğününüze denk gelen adetinizden bir iki adet öncesinde doğum kontrol hapına başlayıp doğum kontrol hapıyla birlikte doğum kontrol hapını kesmeniz gereken dönemde kesmeyip kullanmaya devam edince adetiniz gecikmiş oluyor. Bunu da nasıl yapacağınızı yine doktorunuza danışabilirsiniz. Ama adet geciktirme, hele son dakika adet geciktirmede hem vücut dengeniz bozuluyor, hem bazen adet gecikmiyor. Yine de adet görüyorsunuz çünkü vücut sizi dinlemek zorunda değil her yaptığı şeyle. İkincisi, alınan ilaçların yan etkileri var. En ciddisi tromboz dediğimiz e, vücutta pıhtı atması. Hadi onu geçelim. Genelde depresyon tarzı belirtiler yapıyor. Şimdi siz tatile gitmek için, düğününüz için adetinizi geciktiriyorsunuz. Ama yan etki olarak ciddi depresyonla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yani gittiğiniz tatilde, yaptığınız düğünde tamamen keyifsiz, suratsız, e, oluyorsunuz. Yani o zaman hani adeti geciktirmenin ne anlamı var ben de bilmiyorum. Çok hoşlandığım bir şey değil adet geciktirilmesi ya da öne çekilmesi diye de bir kavram var ama adet döngünüzle mümkün olduğunca oynamayın. E, gerçekten sonrasında ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Bu gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bunu beğenmeyi unutmayın.